Sic Mundus sunar. Irvin Yalom'un Bakış Açısından Friedrich Nietzsche. Nietzsche Ağladığında.
Merhaba. Bugünkü konumuz, e, düşünce tarihinde iz bırakmış ama kişisel hayatı da fırtınalı geçmiş bir isim. Friedrich Nietzsche.
Evet.
Elimizdeki kaynak da ilginç. Irvin Yalom'un hani kurguyla gerçeği birleştirdiği meşhur romanı Nietzsche Ağladığında.
Hı hı.
Amacımız Nietzsche'yi Yalom'un bakışıyla, özellikle onu ana hatlarıyla tanımak isteyen sizler için e, kısa ama düşündürücü bir şekilde ele almak. Tabii şunu unutmayalım, bu bir roman.
Kesinlikle. Yani tarihi bir biyografi değil, Yalom'un yorumu.
Aynen.
Ve Yalom'un metninde Nietzsche gerçekten de şey zor bir portre çiziyor. Hem bedensel hem de ruhsal olarak çok derin acılar içinde birisi.
Evet, o fiziksel rahatsızlıklar listesi bile ürkütücü.
Öyle öyle. Lou Salome aracılığıyla Doktor Breuer'den yardım isteniyor ama Nietzsche yardıma inanılmaz kapalı. İşte o temel gerilim hemen orada beliriyor bence. Müthiş bir zihin ama bir yandan da o zihni taşıyan bedenin ve ruhun çektiği ıstırap.
Hı hı.
Kaynakta geçiyor ya hani o şiddetli baş ağrıları, görme sorunları, mide krampları, uyuyamama. Bütün bunlar hayatını nasıl bir mücadeleye çevirmiş onu gösteriyor.
Bu fiziksel acıların yanında bir de şey var, e, insanlarla ilişkisi, özellikle de ona acıma gösterildiğindeki o tepkisi. Çok ilginç.
Evet, evet.
Romanda bir sözü var, sanki kendi notlarından alınmış gibi duran, her şeyin derinliğine inmek, bu zahmetli bir kişisel özellik, sonunda insan isteyebileceğinden daha fazlasını görür.
Çok çarpıcı bir söz değil mi?
Çok. Sanki acıyla, gerçeklerle yüzleşmek onun için kaçınılmaz, hatta belki de bir zorunluluk gibi. Peki bu durum, Yalom'un çizdiği portrede Nietzsche'nin o güç ve acıyla başa çıkma felsefesiyle nasıl bağlanıyor? Niye biri ona şefkat gösterince bu kadar irite oluyor?
İşte Yalom tam da burada bence karakteri felsefeyle çok güzel örüyor. Yani Nietzsche'nin acımayı reddetmesi romanda sadece bir kapris değil de onun o radikal felsefesinin bir yansıması gibi sunuluyor.
Hmm.
Hani gerçek güç, acıyı dışarıdan gelen tesellilerin tırnak içinde zayıflığına muhtaç olmadan onu dosdoğru kucaklayarak bulunur fikri. Yalom aslında şunu ima ediyor gibi. Nietzsche'nin felsefesi kendi kişisel kırılganlıkları ve acılarıyla ne kadar da iç içe geçmiş.
Bu da ilişkilerine yansıyor tabii.
Aynen. İşte o bahsettiğin köprü metaforu tam da bunu anlatıyor bence.
Birisiyle tam yakınlaşacakken, köprünün ucuna gelmişken, davet ettiğinde geri çekilmesi bu çok düşündürücü gerçekten. Sanki o yakınlaşma anı bir tür teslimiyet ya da güç kaybı riski gibi onun için.
Kesinlikle Yalom'un yorumu bu yönde. Tam o en yakın bağ kurma anında geri adım atmak, Nietzsche için sanki başkasının güç alanına girmek veya kendi zayıflığını açığa vurmak gibi bir şey. Bunu reddediyor.
Felsefesiyle de çok uyumlu duruyor.
Doğrudan örtüşüyor. Acıyı kucaklamak, zorluktan kaçmamak, bireysel irade ve gücü her şeyin önüne koymak. Zaten romanda Doktor Breuer'ın da bu duvarı aşmakta, Nietzsche ile samimi bir ilişki kurmakta ne kadar zorlandığını görüyoruz.
Evet, Breuer'ın her adımı sanki bir meydan okuma gibi algılanıyor.
Aynen, ya da gizli bir güç mücadelesi. Breuer da arada kalıyor, yardım etmek istiyor ama yardım etme eyleminin kendisi bile Nietzsche tarafından bir tür hmm, zayıflatma girişimi gibi kodlanıyor sanki.
Neredeyse felsefesinin canlı kanıtı gibi yani bu savunma mekanizması.
Çok doğru bir tespit. Özetlersek, Yalom'un romanından süzülen portre şu. Bir yanda müthiş bir entelektüel güç, keskin bir içgörü, diğer yanda aynı derecede derin kişisel acılar, kırılganlıklar.
Ve bu acıların içinden doğmuş gibi duran sarsılmaz bir güç iradesi.
Aynen. Zayıflıkla mücadelenin içinden çıkmış bir güç vurgusu ve insan ilişkilerinde yakınlığa karşı son derece karmaşık, hatta dediğin gibi felsefi bir savunma geliştirmiş çelişkili bir figür. Tekrar altını çizelim, bu Yalom'un kurgusal yorumu.
Evet, buradan çıkarılacak ana fikir belki de şu olabilir. Yalom'un anlattığı Nietzsche, yerleşik düşünce kalıplarına ahlak, tanrı, acı, hakikat gibi konularda kendi yoğun ve ıstıraplı deneyimlerinden yola çıkarak meydan okuyan, rahatsız edici ama bir o kadar da kışkırtıcı bir düşünür.
Son olarak da size şunu sormak isteriz aslında. Yalom'un metinleri Nietzsche'nin acı veren gerçeklerle, hatta insanın kendisiyle ilgili olanlarla bile yüzleşmenin, hani o romandaki ifadeyle insanın isteyebileceğinden fazlasını görme riskine rağmen çok hayati olduğuna inandığını ima ediyor.
Hı hı.
Peki hep konfor aramak yerine, rahatsız edici bile olsa gerçekleri kucaklama fikri sizin kendi hayatınızdaki zorluklara ve gerçeklere bakış açınızı nasıl etkileyebilir? Üzerine düşünmeye değer bir soru belki de.